Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, Şanlıurfa'da çeşitli ziyaretler gerçekleştirdi.
Tüm teşkilat mensuplarımızla beraber gerek il başkanımız ve il yönetim kurulu kardeşlerimiz, gerek Karaköprü ilçe başkanımız yönetim kurulu, gerekse Eyyubiye ilçe başkanımız yönetim kurulu, Haliliye ilçe başkanımız yönetim kurulu üyeleri ve diğer tüm ismini sayamadığımız ilçelerimizin tüm yönetim kurullarıyla bir kardeş olma, bütün
Karaköprü ilçesinde gerçekleştirilen Emekliler Yaşam Merkezi açılışıyla başlayan ziyaret programı iftar etkinliğiyle devam etti.
bu şehrin sahibi olan Şanlıurfalı vatandaşlarımızla, Şanlıurfalı kardeşlerimizle onlara hizmet etmeyi birlikte başarıyoruz. Birlikte bereket var diyoruz, birlikte huzur var diyoruz, birlikte kalkınma var diyoruz. El birliği yapıyoruz.
İlk olarak Karaköprü Belediyesi'ni ziyaret eden Erbakan, Belediye Başkanı Nihat Çiftçi ile bir araya geldi.
Bütünlüğüne tüm herkes şahit olacaktır.
Doğusunu batısından ayırt etmeden dört bir köşesine istihdama yönelik, üretime ve ihracata yönelik, katma değerli üretim ve katma değerli ihracata yönelik tesisleri hayata geçireceğiz ve böyle
Görüşmede ilçenin sosyal ve ekonomik gelişimi üzerine fikir alışverişinde bulunuldu. Ardından Karaköprü Belediyesi'nde düzenlenen ilk koordinasyon toplantısına katılan Başkan Erbakan, toplantıya basına kapalı olarak iştirak etti.
uzun lafın kısası yirmi beş seneden beri Türkiye'de uygulanan borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracat odaklı ekonomi modelini uygulayacağız. Adil ekonomik düzeni uygulayacağız.
Günün ilerleyen saatlerinde ise Erbakan, Karaköprü Belediyesi tarafından inşa edilen Emekliler Yaşam Merkezi'nin açılış törenine katıldı.
Ezilenler anlayışını hakim kılacağız. Projelerimiz hazır, kaynak paketlerimiz hazır, kitaplarımız hazır ve her zaman altını çizerek ifade
İftar yemeği sırasında katılımcılarla yakın bir iletişim kuran Erbakan, Yeniden Refah Partisi'nin hedefleri ve Şanlıurfa'daki projeleri hakkında da bilgi verdi.
çalışan kadrolarımız hazır. İnşallah geleceğiz ve bu milletin yüzünü Allah rızası için çalışan kadrolarımızla güldüreceğiz.